Herkese selamlar sevgili altıncı sınıflar, nasılsınız bakalım, umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber artık yepyeni bir konuya başlıyoruz. O da nedir? Açılar. Sizlere Partikül Matematik kanalı ayrıcalığıyla mükemmel bir açı konusu anlatacağım. İçinden girip dışından çıkacağız. Çok güzel bir ders olacak. Tabii ki de sizler eğer hala aramızda değilseniz kanala ücretsiz, şartsız, şurtsuz bir şekilde abone olarak bizleri takip edebilir. Aynı zamanda gelecek tüm altıncı sınıf videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki de videoyu beğenerek de yine bizlere destek olabilirsiniz ki daha fazla altıncı sınıf videosu gelmesi için bizlere de bir mesaj vermiş olursunuz. Tamam. Ee, yorum yazamayan arkadaşlar için de söyleyelim. YouTube beş ve altıncı sınıfları böyle yapıyor. Yorumlarını kapatıveriyor. Dolayısıyla sizler diğer videoların istediğiniz videonun altına gelip altıncı sınıfla ilgili altıncı sınıf olduğunuzu tabii belirterek istediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Ne istiyorsanız dileyin bizden, ne diliyorsanız, tamam mı? Dedim ve şakkadanak seni ders ekranıma aldım. Karşında açılar. O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım. Önce tabii ki de bir tanımımızı yapalım. Nedir açı? Başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışının birleşimine biz ne diyormuşuz? Açı adını veriyormuşuz. Şimdi açı neymiş o zaman? Bir kere malzemelerimiz iki tane ışın. İki tane ışın. Şurada gördüğünüz gibi bakın. O noktasından <clears throat> başlayan bir ışınımız var. Şu A'ya doğru. O A ışını, tamam mı? Şöyle bir ışın var. E şuradan bir tane de O B ışını var. Yine O noktasından başlamış bakın. Hoppadanak ne oldu? İki ışın birleşti, bir açı oluşturdu. Tamam. Oğlum bu mikrofon niye böyle ya? Hah, şimdi daha iyi. Şimdi dolayısıyla başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışın bize lazım. He, tamam, o zaman bu arkadaş neymiş? Bize bir açı belirtiyormuş. Peki hocam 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 biz bu açıyı nasıl göstereceğiz hocam? Gösterimi nasıl yapılır? Bir, bir kere sevgili gençler, bu açının göbeğinde, merkezinde kim var? O harfi var. O köşesi var. Dolayısıyla direkt O yazıp tepesine bir açı sembolü koyabilirsiniz. Yani bir şapka atıyoruz. Veya da bunun tüm isimlerini yazabiliriz. Yani hani bu ışında bir üçgen gibi düşünün, üç kenarlı gibi düşünün. A'dan O'ya, O'dan B'ye. Yani A, O, B yazıp bunların tepesine bir şapka işareti yapabiliriz. Tabii şapkamız çok güzel olmadı. Şöyle de olabilir. Bir de bunu tersten boğa yazabiliriz, tamam mı? Boğa açısı, tamam. Yani B O A açısı, A O B açısı ya da direkt hocam ben tembelim, ben de senin gibiyim, sadece bir harf yazsam olur mu diyenler direkt O açısı diye de yazabilirler, olur. Tamam. Ama bakın mesela şu olmaz. O A B açısı. Bu olmaz. Sırayla gideceksiniz bakın. üç seçeneğiniz var. Ya direkt göbektekini söyleyin. Ya A O B ya da B O A. Sırayla gideceğiz. Tamam. Peki bazı bilgilerimiz var. Hemen onları verelim. Açıyı oluşturan ışınlara biz ne diyoruz? Açının kolları diyoruz, tamam mı? Bir diğer bilgimiz de şudur ki ışınların kesiştiği noktaya, yani o açının başlangıç noktasına biz ne diyoruz? Başlangıç <laughs> noktası diyoruz, tamam mı? Başlangıç noktası denir. Yani açının e, kesiştiği yer, ışınların kesiştiği nokta bizim için açının başlangıç noktası olarak adlandırılabilir dedim, geçtim açının ölçüsüne. Açının kolları arasındaki mesafeye, sayısal değerine biz açının ölçüsü diyoruz gençler. Yani o iki tane ışın ne kadar şöyle açılmış, tamam mı? O timsah ağzını ne kadar açıyor. Bunun işte biz değerine, sayısal değerine açının ölçüsü diyoruz. Peki açı ölçü birimi nedir diye soracak olursanız da ne diyoruz? Tabii ki de derecedir diyoruz, tamam. Peki mesela işte burada bir e, açı var. kırk derece. Nasıl göstereceğiz? Şöyle gösteriyoruz. Başına bir M harfi. Melih hocanızın M'si, unutmayın. Ondan sonra da açıyı yazıyorsunuz. İster L açısı diye yazın. Şöyle eşittir, parantez içinde yazın. kırk derecedir. Tamam. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Mesela K L M açısı diye de gösterebilirsiniz. Sonuçta aynı şeydi biliyorsunuz. O da kırk derece. Ya da ya da ya da M L K şeklinde o da kırk derece diye de gösterebilirsiniz. Hangi gösterim kafanıza yatıyorsa, hangisi hoşunuza gittiyse onu gösterebilirsiniz. Tamam, o şekilde gösterelim. Peki şimdi bir C X birimiz var. C X nedir? Ciddiyet isteyen kek soru. Tamam mı? Kek soru. Bakalım nasıl bir kek soruymuş. Burada K L M açısı yüz yirmi derece olarak verilmiş. K L M. Bakın neresi olduğuna çok dikkat edin. K, L ve M. İşte şurası. Tamam. Bu açı komple yüz yirmi dereceymiş. E bunun bir kısmını vermiş bize ya. elli derece diye vermiş. Zaten de bize nereyi soruyor? N L K'yi. N L K. Şurayı soruyor yani. Tamam. Yani diyor ki aslında sevgili altıncı sınıflar diyor. Burası diyor komple, kompleman yüz yirmi derece ya hani diyor. E elli derecesi burada olduğuna göre arkasına ne düşer? Ardına ne düşer? Onu bulun diyor. Biz de hemen yapıyoruz ki yüz yirmi dereceden elli dereceyi çıkartıyoruz. yetmiş derece kalıyor. Demek ki N L K açısı yetmiş dereceymiş. Tamam, bize sorduğu yer yetmiş dereceymiş dedim ve geçtim C X ikiye. Yanda verilen açı hangisiyle gösterilemez? Al sana mükemmel bir soru. Şimdi burada ne demiştik? R açısı diye gösterebiliriz. Direkt göbektekini söyleyebiliriz. O yüzden Denizli gitti. Elveda.
Peki Serap diye gösterebilir miyiz? Bakalım. S'den R'ye, R'den P'ye olur. Sırayla gitmişiz. Bu da doğrudur. Peki S P R ya da P R S. Pırasa. Pırasaya bir bakalım. Pırasa için de şuradan P, sonra R, sonra S. Evet yine sırayla gitmiş bakın. Dolayısıyla pırasa da oluyor ama kim olmuyor? Tabii ki de S P R olmaz. Neden olmaz hocam? Şimdi bakın S'den direkt şurada karşıdaki P noktasına geçip oradan R'ye geçemezsiniz. Ne yaptınız siz? Yol olmayan yerden gittiniz. Burada yol var mı? Yok. O zaman oradan geçiş yapamazsınız. Yani S P R sıralaması doğru değildir. Tamam. Dolayısıyla Bursa'ya vurduk. Soruyu tokatladık ve geçtik. C X üçümüze bakalım. Şekilde açıların ölçüleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım. Şimdi A O D açısı yüz kırk altı demiş. Hemen bakıyorum. Bakın beni takip et. A, O, O bir dakika hemen düzeltelim soruyu. Evet düzelttim. Hepsi de aynı A, A, A harfi olmuş. Dolayısıyla düzelttik. Devam. Şimdi A O D açısı bakın. A'dan O'ya, O'dan da D'ye. Ha, buranın tamamını istiyor. Bakın kolların arasındaki tüm açıları toplamam gerekiyor o zaman. Dolayısıyla ne yapıyorum? Hemen bakıyorum. A O D açısı aslında otuz dört artı kırk artı yetmiş ikidir. Peki bunun toplamı ne yapıyor bakalım? altı burası. Şöyle de on dört, yüz kırk altı doğru. A seçeneği doğru verilmiş. Bursa'ya bakalım. B O D açısı demiş. Bakın B'den O'ya, oradan da D'ye. Şimdi B O D şöyle kollarını bakın maviş maviş yaptım. Bu iki kol arasında kalan açılarımız kırk ve yetmiş iki. Dolayısıyla kırk ile yetmiş ikiyi topladığımda gerçekten de yüz on ikiyi buluyorum. Bursa'da doğru. Şimdi açıyı yine temizleyelim şöyle. Geldim Ceyhan'a. Boğaç, şey boç, boç, boç açısı kırk derece demiş. Bakalım doğru mu? Ee, hepsini sildik ya. Dur dur dur. Heh, orası B kalsın. Şurayı sileyim. Bakalım boç açısına. Onu da turuncuyla yapıyorum. Bak B'den O'ya, O'dan da C'ye kollar şu şekilde. Arada zaten kırk derece var. Direkt bakarak söyleyebiliyoruz. O zaman bu da doğru. Yanlışlık belli. Bakalım doğrusunu bulalım. A O C. A O C. Dolayısıyla şu yeşille yaptığım kollar, açının kolları arasında kimler var? otuz dört ve kırk var. Dolayısıyla otuz dört ile kırkı topladığımda yetmiş dört yapar. O bana demiş altmış dört. Nine. Yanlış. O yüzden vurduk Denizli'ye, geçtik eş açılara.
Şimdi çok basit. Adı üstünde. Yani çok zorlanacağımız bir tanım değil. Ölçüleri eşit olan açılara biz eş açılar diyoruz. Mesela, mesela aşağıdaki şekilde, yandaki şekilde A O B, B O C açıları eşmiş. Neresi onlar bir göster bakayım. A O B burası. Tamam. B O C de şurası. E bunlar eşse o zaman şu arkadaşımız da yani B O C de şurası da otuz derece olmaz mı? E olur. Buna göre A O C açısını söyle demiş. A O C yani şu açıyı söyle demiş. Arasında kimler var? otuz otuz altmış. Dolayısıyla direkt hiç işlem yazmaya bile gerek yok. Kaleminizin ucunu boşuna harcamanıza gerek yok. altmış dereceye vurun, geçin yeni tanıma. Şimdi köşeleri ve birer ışını ortak olan açılara biz ne diyoruz sevgili gençler? Komşu açılar diyoruz. Tamam mı? Bakın ortak, yan yana. Aklında böyle tut. Yan yana dip dibe olacaklar. Bu açı burada hemen dibiciğinde diğer açı olacak. Buna göre yandaki şekilde bulunan komşu açıları belirleyeceğiz. Mesela K M komşu açılardır. Bakın yan yana. Tamam, bunlar doğru. Başka M N komşudur. Bakın yan yanalar. Doğru. Başka komşu var mı? Başka da komşu yok gibi ya. K ile M tamam, bunlar yan yana. M ile N tamam, bunlar da yan yana. Başka öyle yan yana dip dibe olan açımız yok. Dolayısıyla bu şekilde sorumuzu bitirmiş olduk. Tamam. Mesela K ile N komşu mudur? Hayır. Çünkü bakın bu açı burada, diğer açı diğer taraf. Yani bir ışınları ortak olmak zorundaydı. Ama ortak mı? Değiller. Ama bakın şurada K ile M'nin bir ışını, şuradaki ortadaki ışını bir açının kolları aslında bir kol ortak. Dolayısıyla bu yüzden K ile M ortak diyoruz. Ama K N ortak değil. Şimdi C X, e, C X'e geçmiyoruz. Önce bir bilgiyle devam edelim. Ölçüleri toplamı doksan derece olan. Bakın çok önemli bir yere geldik. Ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya gençler çok önemli bir bilgi, tümler açılar denir. Tamam mı? Demek ki ölçüleri toplamı doksan sa bu iki açı tümler açıdır. Yani birbirini doksana tamamlayacak. Mesela burada Ceren ile Nerem komşu tümler açılarmış. Yani tümler açılarda da eğer dip dibelik varsa onlara da biz komşu tümler açı diyoruz. Tamam. Burada Ceren kırk altı dereceymiş. Nerem kaç <laughs> derecedir diye soruyoruz. N R M. Nasıl bulacağız? E bunlar madem tümler açı, o zaman birbirini doksana tamamlamalı. Yani şöyle düşünün bakın. kırk altı derecelik şu açıyla, tamam mı? kırk altı derecelik açıyla diğer açıyı topladığım zaman doksan dereceye ulaşmalıyım.
kırk altıdan beni doksana kim götürür? Hemen şöyle bir çıkartmayla bulalım onu. Çıkarttım. dört, dört. Demek ki doğru değil mi? sekiz, dört, evet. kırk dört derecelik açı olması gerekiyormuş. Yani N R M açısı kırk dört derece diyoruz. Peki hocam ölçüler toplamı yüz seksen ise ne diyeceğiz? İşte onlara da bütünler açılar diyoruz. Tamam mı? Yani birbirini bütünlüyor. Neye bütünlüyorsun? Bu para bütünlemek gibi değil. yüz seksene bütünlüyoruz, tamam mı? Açı bütünlemek. Dolayısıyla burada da bakın A B C, D B C komşu bütünler. Komşu olunca ne oluyor? Yan yana oluyor. Yani birbirinin ardı ardına gelen açılarda da bütünlerse yine yüz seksene tamamlayacağını söyleyebiliriz. Şu arkadaşımız soldaki açı yüz kırk derece verilmiş. Bunu bütünleyen açı nedir? Hemen yüz seksenden yüz kırkı çıkartarak cevabı kırk derece bulabiliriz. Yani bakın D B C açısı, D B C şu açı ne oluyormuş? kırk derece oluyormuş. Dedim ve geçtim. Şimdi iki doğrunun kesişmesiyle oluşan zıt yönlü açılara peki ne diyoruz? Zıt, zıt. Zıt deyince o kelimenin eş anlamlısı nedir? Ters açılar denir. Tamam. Ters açılar denir. Şimdi peki burada kimler ters açı? Hemen bakalım. Bak X sağ tarafa, Y sola bakıyor. O zaman X ve Y ters açılardır. A ve B ters açılardır. Ve şimdi sana çok önemli bir bilgi veriyorum. Ters açıların ölçüleri nedir ölçüleri? Eşittir. Tamam mı? İşte bu bilgi hayat kurtarır. Aman dikkat. Ters açıysa bunların ölçüleri eşittir. Yani X ve Y aynı. A ve B aynı. Tamam. Hemen şimdi şekilde verilmeyen açıları bulalım. L P K demiş. L şurası, P K. He, ben şu açıyı nasıl bulacağım L P K'yi? E burada bir altmış derece var. E bunun arkasındaki açının da altmış olduğunu söyleyebiliriz. Ardından bakın şurası bir doğru açı değil mi? Yani yüz seksen derece olması lazım. E bunun altmış derecesi verilmiş. O zaman geriye ne kalıyor? yüz yirmi derece. Yani L P K neymiş? yüz yirmi dereceymiş. N L P M. L P M. Neresi hemen gösterelim. Bakın L P M. Şurası ki zaten az önce altmış derece ters açıdan dolayı orayı söylemiştik. Bir de ne var? M P N. Muğla, Pırasa, Niğde. Şöyle, tamam. Bu açıyı da hemen söyleyebiliriz. Nasıl söyleyeceğim hocam? E, yüz yirmi derece var arkasında. Dolayısıyla bu açıda yüz yirmi derecedir diyebiliriz. Yani M P N içinde yüz yirmi dedik. Ters açıdan orayı da bulmuş oldum dedim ve burayı da geçtim G X beşime. Şimdi bütünler iki açıdan biri diğerinin üç katından yirmi eksikse küçük açıyı bulun demiş. Şimdi bütünler demek ne demekti? Şuraya ben iki tane açı yazacağım. Tamam mı? Bu birincisi, bu da ikinci açı. Kutucuklara açılar yazacağım. Ama bunları topladığımda yüz seksen derece yapmalı. Tamam. Şimdi bakın. Ben birinci açıya, birinci açıya ne yani küçük olan ya da büyük olan fark etmez. Bu bir tane açıya ne diyelim? Ne diyelim? Mesela buna bir kat diyelim. Yani K diyelim. Diğeri de üç katından yirmi eksikmiş. O zaman öbür arkadaşa da ne diyeceğiz? üç kat eksi yirmi diyeceğiz. Cebirsel ifadeleri yazmayı öğrendiniz. üç katından yirmi eksik nasıl yazılır? üç K eksi yirmi. Şimdi burada ne oluştu bakın. Burada bir tane elma oluştu. Burada üç tane elma oluştu. Elma bir tane. Burada da üç tane. Toplayınca dört tane elma. Dolayısıyla dört tane K eksi yirmi eşittir yüz seksen. Şimdi bana şunu söyleyin. Bak. Şurada bir sayı var. dört K'nın ne olduğunu bilmiyoruz. Ama yirmi çıkarttığımda yüz seksen çıkmış. Lan hangi sayıdan yirmi çıkarttığımda, yani yirmi azalttım yüz seksene geldim. Azaldım ve yüz seksen. E o nedir? O nedir o zaman? iki yüzdür değil mi? O zaman dört K iki yüz ise dört tanesi, şunun dört tanesi iki yüz. O zaman bir tanesini nasıl bulacaksın? dörde böleceksin. iki yüzü dörde böldü, bölersek elli bulabiliriz. Demek ki küçük olan açımız elli dereceymiş. Büyük olanı nasıl bulursunuz? Büyük olanı da bunun üç katından yirmi eksik. Yani elli ile üçü çarpacağız ve yirmi çıkaracağız. O da neymiş bakın? yüz otuz dereceymiş. Tamam. Küçüğü de buldum, büyüğü de buldum. Patron çıldırdı. Bonus. İkisini de yapıştırdık, geçtik. Şimdi bu da sanırım evet son sorumuz. Tümlerinin ölçüsü altmış derece olan açının bütünlerini bulun demiş. Allah'ım. Resmen ortaya çorba yapmış. Tümleri altmışsa bütünleri kaçtır diyor. Şimdi bakın sakince düşünelim. Bir açımız var, tamam mı? Bu açının tümleri, tümleri tamam mı? Nasıl yazdım ama be? Üf. Tümleri altmış derece ise kendisi kimdir? Kendisini bulalım. Şimdi tümleri demek onu doksan dereceye tamamlayan demek. Yani şu kutucuktaki açıyla esas bizim başrolümüz, kahramanımızla altmışı topladığımda doksan yapacakmış. Tamam. E kimle altmışı toplarsam doksan yapar? E otuzu. Tamam. Şimdi tümlerin ölçüsü altmış derece olan açıyı ben buldum. Geçmiş olsun. Bir alkış alalım mı be? Biraz uyanın be. He? Aşağıya iniyorsunuz, yorum okuyorsunuz diyeceğim ama burada yorum da yok gerçi. Neyse, yeterince uyandırdım. O açıyı biz bulduk otuz derece. Dolayısıyla bunun bütünlerini soruyor. Bak şimdi bak bak bak.
Bu arkadaş şimdi önce bir ayar yapmam gerekiyor. Dur. Tamam, devam edelim. Şimdi bu arkadaşın biz neyini bulacağız? otuz derecenin artık o açıyı hani bulduk ya. Bunun neyini soruyor bana? Bütünlerini soruyor. Peki bütünlerini de nasıl bulacağız? Hocam sen bunu bilirsin. Tabii ki de bileceğiz. Bunu topladığında yüz seksen derece yapmalı. otuzla neyi toplarsam yüz seksen yapar. Dolayısıyla hemen yüz seksenden otuzu çıkartaraktan bunu bulabilirsiniz. Tabii ki de nedir? yüz elli derecedir. Yani bizim sorumuzun cevabı da o zaman yüz elli derece olacaktı dedim ve dersi de burada noktaladım, bitiriyorum. Şöyle güzel bir müziği de açtım. Enerjinizi tavana çıkartıyorum ki benden sonra hemen gidip ne yapın? Soru çözün tabii ki de. Evet sevgili altıncı sınıflar, açılar konu anlatımımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri seviyoruz. Sizleri aramızda görmekten de büyük bir mutluluk, büyük bir gurur, onur duyarız. Dolayısıyla da eğer hala değilseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Çıkmadan önce de videoyu beğenirseniz gelecek altıncı sınıf videoları için aslında bir bize motivasyon vermiş olursunuz. Bir motive e, etmiş olursunuz bizi. Dolayısıyla bunu da bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsun. Herkesi seviyoruz. Bir sonraki videoda o zaman ne diyoruz? Yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.